Selamlar. Güneş ben. Bugün genç nesil hakkında konuşmak istiyorum. Bu yurdun gençleri hakkında, benim de dahil olduğum bir küme hakkında konuşmak istiyorum. Şimdi biliyoruz, şu zamana kadar gırla olay yaşandı. Sadece milenyum kuşağı için bile konuşacak olursak Covid gördü, deprem gördü, darbe gördü, ekonomik kriz gördü, hala yaşıyor, tuhaf tuhaf şeyler yaşadı. İşte iç karışıklık gördü, tuhaf tuhaf bir ton olay gördü. Öyle özet geçecek olsak bile bir ton olay gördü. Şimdi bir kere şunu bilmemiz gerekiyor ki doğduğumuz neslin bize getirdikleri, bize yaşattıkları aslına bakacak olursanız çirkin şeyler de olsa, kötü şeyler de olsa, iğrenç şeyler de olsa bu demek değildir ki biz sorumlu tutulmayacağız. Bizim büyük bir sorumluluğumuz var ve bu sorumluluğu bize veren de aslında daha bundan çok da uzağa gitmeden şöyle birkaç tane tarih kitabının hemen birkaç sayfa gerisinde yer alan birisi Atatürk. Bu adam zaten bize bu sorumluluğu çok uzak olmayan bir dönemde verdi. Ve biz bu sorumluluğu doğduğumuz andan itibaren aslında kabul ediyoruz. Mesele burada Atatürk'ü doğduğun andan itibaren tanıyor, ismen biliyor olmak değil. Hayatını, işte okuduğu okulları, annesinin adını, babasının adını bilip, ablasının, kardeşlerinin adını bilmek değil. İşte Atatürk'ü tanımak demek, getirdiği bayramları sürekli olarak hatırlamak değil, tarihleri ezberlemek değil. Burada Atatürk'ü yaşatmaya çalışan bir nesil olmalı aslına bakarsanız. Çünkü bir beklenti içine girdi genç nesil. Bir beklenti içinde. Ya rejim değişikliği ya tekrardan mutlu olunca tekrardan hür bir şekilde yaşayabileceği bir döneme gitmek istiyor. Ya da bu ülkeden gitmek istiyor. Yani ya bu ülkeyi kökten değiştireceğim diyor ya da bu ülkeyi ben köklü bir değişim yapmadan kendim göç edeceğim diyor. Gideceğim diyor. Yani şu anda genç nesil ya gideceğim ya burayı tamamen değiştirip burada kalacağım diyor. Çünkü şu anda elimizdeki genç nesil kendini buraya artık ait hissetmiyor. Ana vatan dediğin toprak bir noktadan sonra sana batan bir diken olduğu takdirde sen o çiçeği koklamak istemiyorsun. Şimdi burada mesele şuna artık evrildi. Hayatımızda doğduğumuz andan itibaren milenyum kuşağı için konuşuyorum. Gırla olay yaşandı dedim. Yani işte deprem gördük, ekonomik kriz gördük. Evet, şunlar bunlar. Kötü haberler aldık, iyi haberler aldık. Çoğunlukla kötü haberler aldık. Şimdi şunu biliyoruz. Elimizdekiler evet bir noktaya kadar gerçekten hep kötüye gidişi gösteriyor ama kötü dönemler güçlü insanları yaratıyor. Bunu biliyoruz. Bunu tarih hep gösterdi bize. Kötü dönemler gerçekten güçlü insanları yarattı ve güçlü insanlar iyi dönemleri getirdi. Ve iyi dönemler zayıf insanları doğurdu ve zayıf insanlar kötü günleri getirdi. Bu loop'a girmiş bir tekrarı. Bunu biliyoruz. Fakat genç nesil elini taşın altına koyma konusunda diğer şu zamana kadar doğan nesillerden çok daha farklı bir fedakarlık yapmak zorunda şu anda.
Şu anda birey kendini değiştirmek zorunda. Şu anda ülkeyi değiştirmek için sen istediğin yöntemi kullan. Bireylerin zihni yapısını değiştirmeden elinden ne geliyorsa yap. İstersen farklı bir yöntem izle, fark etmez. Birey gene bunda içini sinmeyecek bir yol bulacak. Gene kendini kötü hissedecek, gene rahatsız olacak, gene huzursuz olacak. Burada yapılması gereken şey köklü bir değişim değil. Önce zihinlerimizde bizim elimizde taşın altına koymamız gerekiyor. Önce bizim gerçekten atamızı, gerçekten bizim bu noktaya neden geldiğimizi bilmemiz gerekiyor. Bazı şeyleri gerçekten de ismen bilmekle tanımak arasında yoğun farklar var. Siz kendi hayatınızda şu zamana kadar yaşadığınız tüm kötülükleri bir kenara bırakın. Yaşadığınız tüm iğrenç olayları, hayatınızda kritik kararları bir kenara koyun. Gerçekten aldığınız sorumlulukların büyük çoğunluğu hafif ve gündelik şeyler oluyor. Ciddi şeyler olmuyor. Sizin burada büyük bir sorumluluk olarak bu ülkeyi gerçek anlamıyla layık kılmanız gerekiyor. Bunu neden bu kadar zorunlu hissetmeniz gerekiyor? Temelde bu bir miras. Bu sahip çıkmanız bir gereken miras. Nasıl bir büyüğünüzden size miras kaldığı zaman özellikle maddi miras hem üşüşmeye çalışıyorsunuz. Bu ülkenin manevi mirası ve buna sahip olmak için şu zamana kadar maneviyattan çok daha fazlası döndü. Çok daha fazlası yaşandı bu topraklarda ve bir noktadan sonra artık genç nesil bunu unuttu. Silindi hafızasından. Çünkü tekrar ediyor, tekrar ediyor, bildiğini zannediyor ama hiç derinlerine inmiyor bu ülkenin gerçek hayatından, ülkenin gerçek kişiliğinden, ülkenin aslında gerçek asıl varoluşundan bir haber. Doğduğu noktayı biliyor, doğduğu şehri biliyor, yaşadığı ortamı biliyor ve bir anda orada çevre kurmaya başlıyor. İşte benim arkadaş ortamım böyle, benim işte lise ortamım böyle, işte yok kız arkadaşım şu, erkek arkadaşlarım bunlar. Benim hayatım bu ama senin doğduğun toprak, senin tarihin deyince bildiklerim şu kadar işte. Burada işte Cumhuriyet Bayramı var, işte kutluyoruz bazen, işte yok şu var, bu var, işte anıyoruz. Sen anıyorsun da anmakla onu hala yaşatmak arasındaki temel farkı sen unutuyorsun. Şimdi genç neslin asıl problemi şurada başladı. Biz doğduğumuz çağa göre evet teknolojik bir çağız, gelişmeye aç bir çağız, gelişime aç bir çağız. Bunu seviyoruz da, gelişmeyi seviyoruz, yeni bilgiler edinmeyi seviyoruz. Fakat işte biz bunu o kadar yanlış değerlendirdik, o kadar yanlış kullandık ki biz özümüzde olan hiçbir değere sahip çıkmadan tüm o popüler kültürü kendi kültürümüz gibi sürekli olarak farklı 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 dış ortamlardan kendi benliğimize enjekte edip bunu bizimmiş gibi yansıtmaya çalışıyoruz. Olup olmadık şeyleri bizimmiş gibi lanse ediyoruz. Olup olmadık şeyleri, yaşam tarzlarımızı sanki gerçek kültürümüz gibi yaşıyoruz.
Bakın ülkeler üzerinden örnek vermeyeceğim ama X ülkesi olmayan bir tarihini bile gerçekmiş gibi anlatırken biz olan tarihimizi unuttuk. Ve olan tarihimizi unuttuğumuz için zaten bu hale geldik. Bir ülke kendi kültürünü unuttuğu anda başa dönüyor. Çünkü başa dönmesinin sebebi kendi kültürünü aslında tekrar tekrar hatırlatıyor ülke ona. Ama kültürünü unutmuş bir ülke başa dönüyor. Sürekli olarak yozlaşmaya devam ediyor. Hala ülke içerisinde ırk ayrımı var, dil ayrımı var, şu ayrım var, bu ayrım var. Ya şu anda o kadar sentez genler içerisinde büyüyen bir nesil var ki kimse gerçekten öz anlamda Türk değil. Ama bu vatanın toprağında büyümüş, gerçekten atasını tanıyan nesil zaten bunun derdine düşmeyecektir. Mesele burada şu anda vatanın bütünlüğünü korumak, vatanın gerçekten ama gerçekten layığıyla korurken aynı zamanda geliştirmeye devam etmektir. Ama şu an bakıyorsun 50 yıl önce tartışılan konular hala tartışılıyor. Hala dil konusundaki problemler hala gündeme getiriliyor. Hala yapılan geçmişteki değişiklikler bugün tartışılıyor. İnsanların zihin yapısı değişmeden, insanların gerçek anlamda merak ettikleri, gündelik anlamda konuştukları, zevk aldığı şeyler gerçek anlamıyla kalitelenmeden hiçbir zaman bu ülke gelişmeyecek. Bu ülke hiçbir zaman kendi cehaletinde boğulmaktan kurtulmayacak. Çünkü bu ülke oldum olası hep ama hep aynı döngüye kalmış. Şu zamana kadar bir lider gelmiş, lider ülkeyi kalkındırmış. Burada çok fazla lider gelmiş ülkeye. Çok fazla tarih yaşanmış. Çünkü çok köklü Türk. Gerçekten aşırı, yani en büyük gen miraslarından bir tanesi, gen havuzlarından bir tanesi gerçekten Türklere ait. Çok büyük bir havuz. Yani Asya'nın tamamına yayılmışız. Asya'yı bırak Avrupa'ya da geçmişiz. Çok fazla yere yayılmışız ve bunların hiçbirini gerçekten sahip çıkmayı bilmeden sadece anmışız. Sadece yaşadığımızı zannetmişiz. Sadece tarih kitaplarında gördüğümüz kadarını biliyoruz. Merak edip de bu döngüden çıkmayı düşünmemişiz. Bir kahraman gelir, ülkeyi o dönemden kurtarır ve o kahraman gittikten sonra ülke tekrardan batışa geçer. Bunu hiçbir zaman görmek istememiş ülke. Ve her defasında bu tekrara binecek. Bizim olduğumuz nesil, ben 50 yaşına gelsem de 70 yaşına gelsem de birisi gelip çıksa, ülkeyi değiştirse, farklı bir ortama sunsa bundan 50 yıl sonra gene ülke batışa geçecek. Ta ki o kahraman ölene kadar. Her daim bu devam edecek. Bu değişmeyecek. Bunun değişmeme sebebi zaten bu. Ülkenin zihin yapısı değişmiyor. Çünkü bizim elimizi taşın altına koymak gibi bir gerekçemizin olmadığına inanıyoruz. Doğuştan beri bunu düşünüyoruz. Çünkü neden? Biz hayatımız boyunca her daim tüketmeye alıştık. Biz hayatımız boyunca özellikle milenyum kuşağı önüne geleni sadece tüketebileceğine inanıyor. Üretim konusunda herhangi bir kaidesinin olmadığını düşünüyor. Kendi bireysel çıkarları dışında ülke için gerçekten bir adım atması gerektiğini, bireysel anlamda dahi olsa ülke için bir sorumluluk alması gerektiğinin bilincinde değil. Burada genç nesil Hemen önüme şunu sunabilir. Doğduğumuz çağ kötü, yönetim şekli berbat, şu kötü, bu kötü, şu kötü, bu kötü. Çok kötü, ben de biliyorum. Ama şu zamana kadar yaşanan tüm ama tüm dönemlerde kötü denen bir süreç zaten vardı. Berbat denen bir süreç daha vardı. Battı balık yan gider denen çok fazla zaten senaryo vardı. Fakat değişim olmadığı takdirde biz bunu ister kabul edelim ister etmeyelim bu devam edecek. Bu süre gelecek. Rahatsız da oluyorsan, sana bir yerlerden batıyorsa da batmıyorsa da bu devam edecek. Sen elini taşın altına koymadan bu devam edecek. Peki nasıl yapacaksın bunu? Sen sadece burada nasıl yani diyeceksin mesela ben ne yapabilirim, ben neyi değiştirebilirim diyeceksin. Senin değiştireceğin şeyler çok basit. Önce zihin yapını değiştireceksin. Önce basite kaçan tüm zevklerinden şöyle bir sıyrılacaksın. Hayata olabildiğince derin, olabildiğince kapsamlı, olabildiğince geniş bakacaksın. Perspektifini açmadığın takdirde aynı dar görüşlülükle hiçbir ilerleme kat edemezsin. Bak burada şu anda ben bir görüş ayrılığı sunmuyorum. Ben bir siyasi şu anda bir farklılık gözetmiyorum. Ben herkesi şu anda eş görüyorum ki zaten ülkedeki çoğu insan aslında farklı siyasi görüşlere sahip olsa da çoğu aynı yere bakıyor. Bakın farklı siyasi görüşlere sahip insanlar bile aynı yere bakıyor diyorum. Çünkü dar, perspektif çok dar. İnsanlar geniş kalıplara, o yıkılmayı beklenen tabularla ilgilenmiyor. Onu geçtim. Hadi tamam. İşte şu konuda tamam şu konu böyle olsun. Tamam hadi bu da kültüre ait diyelim. Tamam bu da din yasaklamış. Hadi bunu da kenara atalım falan diyebilirsin. Ama bir noktaya kadar ülke dediğin şey hiçbir kalıba sığmaz. Çünkü ülke senin öldüğünde bile adının önünde yazan ırkındır sonuçta. Irktan kastım burada Türk, Kürt, Laz, Çerkez, Arap, Alevi falan hiçbir şey değil bunlar, tamam mı? Kastettiğim ırk orada sadece toprak parçası, tamam mı? Doğduğun yer ülkendir deyip noktayı koyuyorum, tamam mı? Sonra yok ben burada ait hissediyorum falan muhabbetlerini açmayayım. Ben onu diyorum, tamam mı? Yani kara toprak parçası. Ve biz bu ülke için şu zamana kadar ne yaptık sorusunu kendimize sorduğumuzda, özellikle ben 18 yıldır hayatta olan bir insan için düşündüğümde tek yapabildiğim şey işte sosyal kaynaklardan, makaleler üzerinden, tezler üzerinden sadece beni dinleyen, okuyan bu ulaşım araçlarından, ulaşım aracı denmiyor buna, iletişim araçlarından ya da kaynaklardan benim içeriklerimi tüketen insanların birazcık da olsa en azından zihnini genişletmek. Benim tek yapabildiğim şey bu. Çünkü ben olayları şu anda tek dokunabildiğim noktası bu. Ama dokunabilecekken değmeyen insanlar da tanıyorum ben. Yapabilecekken yapmayan insanlar da tanıyorum. Çabalayabilecekken üşenen insanlar da tanıyorum. Çünkü ona henüz daha sıranın gelmediğini düşünüyor. Arkadaşlar, bizim zamanımız yok. Bizim hiçbir şekilde zamanımız yok. Bizim Sandığınızdan çok daha kısa bir ömrümüz olacak. Bunu sadece yaş olarak görmeyin. Biz çok hızlı yaşayacak bir nesiliz. Bir bakmışsın 40 yaşına gelmişsin. Bir bakmışsın 50'yi deviriyorsun. Bir bakmışsın ölmek üzeresin. İnsan ömrü zaten kısa ve bizim zamanımız çok daha kısa geçecek diğerlerine oranla. Bizim farklı bir sürecin içerisinde olduğumuzu lütfen unutmayın. Ve şimdi burada genç neslin temelde zihin yapısını değiştirirken sıyrılması gereken şeyler var. Birincisi ve en temeli belki de duydukları konusunda anında hemfikir olmaması, gördükleri konusunda anında karşısındaki şeye tapmaması, hissettikleri konusunda anında o ceryana kapılmaması. Bunları en azından öğrenmiş olması gerekiyor şu zamana kadar yaşayan ve bu ülkede bulunan bir gencin. Bizim farklı şeylerden etkilenme, farklı şeylere karşı olan kültürlere karşı asimile olma şansımız yok arkadaşlar bizim. Bizim öyle bir şu anda durumumuz yok. El vermiyor. Durum bunu el vermiyor. Bizim özenme, başkasına karşı olan hayranlık duyduğumuz bir şeyi kendimize entegre etme gibi bir şansımız yok. Bizim özümüzü diriltme şansımız var sadece. Ve bunu biz kendi zihnimizi, kendi kültürümüzü, kendi tarihimizi saf tutarak yapabiliriz. Birbirimizden nefret ediyor da olsak, ayrı siyasi görüşlere de sahip olsak, eninde sonunda aynı toprağın üzerinde duruyoruz. Ve durduğumuz toprak bir noktadan sonra bizi zorunlu olarak bile olsa aynı kümede tutuyor. Ve tutunduğumuz küme bizim doğduğumuz yer olduğu için eninde sonunda burası için yapmamız gereken bir sorumluluk ortaya çıkıyor. Bunun sorumluluğunu ortaya çıktıktan sonra kabul edip etmemek işte o zaman bireye bağlı oluyor. Neden etmek zorundayız peki? Çünkü biz doğduktan sonra bir nesli de doğuracak olan nesil oluyoruz. Biz de üreyen bir nesiliz sonuçta. Biz de geleceği birilerini öteleyeceğiz. Biz de maalesef ama maalesef çoğalıp bu soyu, bu ırkı, bu dünyadaki insan popülasyonu sayısını arttıracağız. Neden maalesef diyorum? Çünkü bu gidişte berbat bir nesil karşılayacak dünyayı ve bizim bunu işte toparlamamız gerekiyor. Bu genç neslin, olduğumuz neslin bundan 10 yıl sonra çocuk sahibi olduğu zaman, bakın 10 yıl diyorum ha, 10 yıl. 10 yıl sonra çocuk sahibi olma ihtimali var şu an olduğum neslin. 10 yılcık. 10 yıl, bak ben genç sayılırım ve 10 yıl diyorum sana ya. 10 yıl sonra elinde bebek olma ihtimali var diyorum sana. 10 yıl sonra Bu yaşadıkların, bu hissettiklerin karşına çıktığında sen o çocuğu eğitirken, tarihten bahsederken, atalardan bahsederken, miraslardan bahsederken işte bunlardan asimile olmadan bahsedebiliyor olman lazım. Senin bu sorumluluğu da alman lazım. Biz şu an çürüyen bir nesliz. Biz şu anda bitap düşmüş durumdayız. Bizim şu anda kendimize ait tek bildiğimiz şey bayrak, atamızın adı. Hiçbir şekilde laik kurallara uymuyor. Hiçbir şekilde inkılapları kendimiz kabul etmiyor. Sadece bildiğimiz şeyler işte İstiklal Marşı'nın ilk kıtası, işte İstiklal Marşı'nın yazarının ismi. Ya ilkokuldaki çocuk da bunu biliyordu zaten. Sen kendin ortaokulda birazcık mı eğittin? Sen kendini lisede birazcık mı geliştirdin? Senin herkesten, özellikle de dünyadaki diğer gençlerden daha fazla biliyor, daha fazla geliştiriyor olman gerekiyor. Senin haddine değil arkadaşım, senin haddine değil. Senin hiçbir şekilde haddine değil. Senin gerekirse sosyal çevrenden feragat etmen gerekiyor. Gerekirse kendin arkadaşlarınla beraber örgütlenip düzgün bir şekilde yeni bir sisteme oturtup bunu siyasete belki atman gerekiyor. Örgütlenmekten kastım ne, bunu biliyorsunuzdur herhalde. Bireysel teşkilatlanmadan bahsetmiyorum. Arkadaşlar toplanır, aynı fikre sahip olanlar tartışır, bunu gündeme getirir, bunu meclise sunar, şöyle yapar, böyle yapar. Demeye çalıştığım şeyi gayet iyi anlıyorsunuz bence. Başka yere taşımayın diye diyorum bunları. Ve bunlar bireyde öyle bir güç yaratıyor ki, öyle bir aslına bakarsanız olay yaratıyor ki bunun izahı şu yönde oluyor. Sen öleceksin ama vatanın bütünlüğü kalacak. Bunu özellikle şehit yakınlarına çok söylerler. Bu aslında birazcık avutma sözüdür. Birey öldü, bir şehidimiz var ama vatan parçalanmadı, vatan bölünmedi. Ya da işte sen öldün gittin ama senin doğduğun toprak hala duruyor. İşte burada senin iz bırakacağın yer burası. Eğer amacın sadece şöhret düşkünlüğü, bir popülarite yakalamak değilse günün sonunda sen de bu ülke için en azından bir tane de olsa parmak basman gerekiyor. Bir toprağın bir parçasına. İşte bu emek dediğimiz şey vakti zamanı geldiği zaman senin çocuğunda patlak verecek, onun çocuğunda patlak verecek ki zaten şu anda bizim nesilde patlak verdi bile. Sen geleceği şu anda düşünmek istiyorsan, gelecek için düzgün bir nesli dünyaya getirmek istiyorsan çok daha fazlasını yapman gerekiyor. Şu anda hayatımız, gerçek anlamıyla konuşuyorum. Sadece bunu yorumladığım kadarıyla değil, hayatım, kendi hayatım dahil. Şu anda yaşadıklarımızın büyük çoğunluğu gittikçe kalitesi, vizyonu düşüyor. Ve bunu bizim bir an önce toparlamamız gerekiyor. Ben hayatım boyunca şu zamana kadar Neler yaptıysam gerçekten tamamını gelişim için harcadım. Gerçekten kendimi bir saniye bile boş tutmamaya çalıştım şu zamana kadar. Ki gelişime zaten aç bir insan olduğumu defalarca söylemişimdir. Ve bunu severek yapıyorum zaten. Benim önümü kesenler ve benim önümü kesme ihtimali olan her şeyden uzak duruyorum. Kendimden uzak tutuyorum. Ve bu şekilde yoluma devam ediyorum. Ama bilin diye söylüyorum. Vakti zamanı geldiğinde şu an söylediklerim bile hani sönük kalacak olabilir. Yani bakın bu bir şu anda artık kültürel savaş haline geldi. Şu anda belki olduğumuz 10 yıl içinde bile ülke bomba düşmeyecek belki. Belki kafana senin bomba inmeyecek. Belki kurşunlar hiç arasında gezmeyeceksin. Belki dronlar sana saldırmayacak. Belki farklı bir şey yaşamayacaksın ama şu an kültür savaşı dönüyor zaten. Şu anda tamamen kendi ekonomik anlamda kalkınmaya çalışan ülkeler var. Ekonomisini düzeltmeye çalışan ülkeler var. Bir de kültürünü toparlamaya çalışan ülkeler var. Şu anda kültürü dağılmış bir ülke içerisindeyiz. Ve bunu hatırlamak, doğrusunu yaymak gerekiyor. Ancak bu şekilde gerçek anlamıyla tekrardan düzelebilir bazı şeyler. Ve onun dışında genç neslin yani şu anda çürüyen nesilden bahsediyorum. Yani sokakta işte boş yere gezen. Hani o tipleri direkt anladınız zaten, tamam mı? Hani tas kafalardan falan bahsetmiyorum. Ya da işte klasik siyah crop artı kot şort giyen işte sarışın kız. Hani anladınız değil mi? O iki tane katman. Hani bir tas kafalar var, bir de o bahsettiğim kız profili var. Hani onları uzak tuttum. Çünkü onlar zaten hani dibe batmış tayfa. Onlar hani ülkenin şeyleri böyle. Hani bitik durumu. O ülkenin bitiş hali yani işte. O tas kafa neyi temsil ediyor biliyor musun? Vurdu kırdı. Kız tamamen görsel ve maddi arzuyu temsil ediyor benim gözümde. O kastettiğim o iki tiplemeyi anladınız bence. Tek derdi eğlence, tek derdi zevk, tek derdi anlık zevk ve kalıcı hiçbir şey yakalamaya çalışmama. O iki profili anladınız. Yani sunduğum tiplemeleri az çok tahmin ediyorsunuzdur en azından. Sokakta var, otobüste var, gezdiğim mahallede var, her yerde var. Ve bunlar bizi gerçekten daha da dibe çeken, daha da aslında ülkenin karakterini batıran tipler. Normal şartlarda evet, bu insanlara benim bir noktaya kadar saygım var. Neden saygım var? Çünkü bir başkasına da özeniyor olsa, bir başkasına benzemeye de çalışıyor olsa en azından bir noktaya kadar bunu özgürce yapmış, bir karar doğrultusunda yapmış derim. Ama artık onu da demiyorum. Çünkü artık ülkedeki özgürlük görüşü kendi seçimlerini yapıp sorumluluk almamaya doğru gidiyor. Ve bu çok yanlış bir şey. O yüzden olabildiğince sorumluluğu alın. Olabildiğince kendinizi Düşünmeden, bazen bunu yaparak, bazen sadece gelecek nesli düşünerek hareket edin. Çünkü öleceksin. Bundan yaklaşık 50-60 yıl sonra, belki biraz daha uzar süren bilmiyorum ama maksimum 50, 65 diyelim hadi. 65 yıl sonra öleceksin. Yani 65 yıl sonra ölecek bir insan için haddini olmadığını bil diye söylüyorum. Ben kendi yaşımdan bahsedeyim. Kendi kendime konuşuyor gibi davranıyorum şu anda. Yaşım çok doğru bir yaş şu anda. Birçok şey yapmak için uygun bir yaş. Ama ben birçok şey yerine kendimden fedakarlık yapıp bazı şeyler uğruna ben belki de savaş vermek istiyorum. Belki de bazı şeyler için mücadele etmek istiyorum artık. Çünkü benim zaten hani hayat felsefem, hayat görüşlerim, şu zamana kadar yaşadığım birçok şey bunu doğruluyor ki ben sadece kendimi düşünerek yaşamıyorum. Ben kurmak istediğim hayat içinde, gelecekteki insanlar için de yaşıyorum. Ben belki şunu söylemiyorum, hani örnek veriyorum. Gelecekte yanımda olacak insan için şu anda mücadele veriyorum. Gelecekte yanımda olacak insanlar için mücadele veriyorum sonuçta. Yani yaptığım şey sadece bugüne ait değil. Ve bunu anlayacak insanlara konuşmayı çok isterdim. Bir insana bile hitap ediyorsam benim için kafi. Bir insan bile benim için yeterli. Ama o bir insanın aynı benim yaptığım gibi bir insan daha düzeltmesi gerekiyor. Ancak bu şekilde o çürük elmalardan kurtulabiliriz. Ve bu çürük elmalar taze o güzel elmaların yanına düşerse o sepeti de mahvedecek. Lütfen o çürük elmaları toparlamaya çalışın. Olabildiğince konuşun, olabildiğince düşünmeye zorlayın. Çünkü bunu yapmazsanız bu düşünme ve bu hür akıl fikrini gerçekten enjekte etmezseniz kendisi bir noktadan sonra bunu yaşadığını, bunu istediğini de unutacak. Bunu unutturmayın kimseye. Bu bize verilen bir emanet ve bunu unutmayın. Unutturmaya çalışılıyor çünkü. Unutturmayın bunu. Yani umarım yani ben elimden geldiğince farklı kaynaklardan da bunları yapmaya çalışıyorum. Amacım sadece tek bir güzergahtan ilerlemek değil. Vakti zamanı geldiği zaman belki, kim bilir, belki siyasete bile girerim. Çünkü yani yol onu gösteriyor. Çünkü bana en çok hitap eden şeylerden bir tanesi zaten İdeolojilerin içine barınmış siyaset yani. En çok sürekli tek düzey ilerlemeyen hayat yani. Sürekli dalgalanmaları olan. Belki de siyasete gireceğiz, nereden bilelim. Her şey farklı bir yola doğru gidebiliyor işte. Her insan vakti zamanı geldiği zaman değişime uğruyor. Bunu lütfen sadece şey olarak görmeyin. Tekrar söylüyorum. Siyasi ayrılık olarak falan görmeyin. Siyaset benim çoğu zaman hani özellikle de konu ülke olduğu zaman umurumda olmuyor. Benim şu anda mevzu vatandan konusu açılınca hani siyaseti direkt olarak ele almak doğru değil. Yani tamam, evet, bir noktaya kadar çok alakadar siyaset ama çok incecik bir sınırı var onun. Ülke dediğin şeyle siyasetin çok incecik bir çizgisi var. Ama yoksa gerçekten çok yakın şeyler yani. Yani şu anlık söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda dış görünüş ve güzellik hakkında konuşmayı planlıyorum. Gene genç nesile hitaben aslında bu konuşmada. O yüzden o da onunla alakalı olacak. Özellikle genç neslin içi hakkında hiçbir şey yapmayıp tüm çabasını dış tarafına doğru oluşuyla alakalı bir konuşma olacak o da. Umarım birkaç kişiye ışık tutmuşumdur, ne diyeyim yani. Bu konuşmaların faydası duyan için değil, ikincil olarak duyan için, benden duyup aktaranın ilettiği insan için aslında faydalı olacak. Çünkü daha değer kazanmış olacak öyle olunca. Umarım diğer podcastlerde görüşürüz. Güneş kaçıyor. Bay bay.